Merhaba arkadaşlar. Bugün bir, bak bir bakalım tadarak oynayacağız. Ee, şimdi önümüzde üç tane üç tane farklı içeceğimiz var. Ab, ablam ve Elçin bunları sayısı, sayıyla söyleyecekler. O, o söyledikleri sayıyı da içecekler. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet abla. Kaç seçiyorsun?
Efendim? Ee, üç.
İçebilirsin. Ben şey uzatacağım. Evet abla, içebilirsin.
Tamam.
Bu turda yırttın. Su geldi.
Kaynamış su gibi bir tadı var. Bu kaynamış su galiba.
Doğru bildim. Evet. Şimdi evet Elçin sen seçebilirsin. Ee, ben biri seçiyorum. İçelim. Su. Su bu. Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi bu, bu turumuz bitti. İkisi de bu turdan yırttı. Şimdi ikinci içeceklerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçtik. Abla söyleyebilirsin.
Ee, ben iki diyorum. Bu mu?
Evet bu.
Pipet nerede?
İçebilirsin.
Bu sirke mi?
Hayır, sirke değildi.
Bu limonlu soda.
Hayır, limon soda da değil.
Limonlu bir içecek de adını tam unuttum. Hmm.
Ben söyleyeyim mi? Ay.
Bu limon suyu.
Doğru. Elçin. Ben üçü seçiyorum. Oo.
<laughs> Limon suyu tadı çok kötüydü.
Si Bu sirke.
<laughs>
<laughs> İkisi de bildi. Ay. Oo. Ay o ne?
<laughs> Ben hepsinden üç kere içiyorum.
Üçüncü, evet arkadaşlar bu tur bu turda ikisine de kötü şeyler geldi.
Üç uğursuz sayı.
Geldi. Şimdi üçüncü turumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü turumuza geçtik. Şimdi ablam sayısını söyleyebilir.
Ee, bir. Niye ilk hep ben yapıyorum?
Çünkü sen büyüksün.
Limonlu soda.
Limonlu soda mı? Hayır.
Ee,
Bunu bilemiyor.
Ay.
Bunu bilemiyor. Limonlu soda mı?
<laughs> Limon suyu içtiğim için her şey limonlu geliyor şu anda.
Ay.
Bu galiba <laughs> bilemiyorum.
Öf. Abla sen bu, bu turda ne yazık ki puan alamıyorsun. Elçin'e geçiyoruz.
Ben e, bir diyorum. Vişne suyu.
Hayır. İçiyor.
Ne olabilir ki?
Sen bir yudum daha al. Ne alabilir?
Ee, limonlu soda. Ay limon.
Hayır. Ki hakkı bitti.
Yok.
Bu turdan ikiniz de puan alamıyorsunuz.
Uf.
Dört, şimdi, şimdi tekrardan baş, tekrardan yapıyoruz.
Hiç doğru bir şey içemedim.
Aynen. Evet abla yine sende sıra.
Ben bir de.
Arkadaşlar e, bu sefer sayıların yerlerini değiştirdim. Şimdi söyleyebilirsin abla sayını.
İki.
Of çok heyecanlı.
Sıra sende.
Ben de mi?
Yok sende değil. Ablam için.
Limonlu gazoz.
Hayır. Bu son hakkın.
Portakallı.
Hayır.
Bilmiyorum.
Bilemedin. Elçin de, Elçin sıra sende.
İki diyorum. Gazoz.
<laughs> Doğru bildin. Şimdi dördüncü turumuza geçiyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar bu sefer ben tatlarına bakacağım.
Ay.
Ah.
Kötü, iğrenç.
Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Abla sen de hadi.
Tamam abla söyleyeyim.
İki.
Allah'ım yarabbim.
Bu limonlu gazoz.
Hayır, son, son hakkın.
Portakallı olan mı bu?
Hı?
Portakallı olan mı?
Portakallı ne?
Portakallı gazoz.
Portakal gazoz doğru.
Sıra bende mi? Hadi.
Evet.
Bir.
Neden bana her şey limonlu geliyor?
Al.
<laughs> Sarıcı geliyor.
Portakallı gazoz.
Doğru bildi. Şimdi beşinci turumuza geçiyoruz.
Hadi geç.
Evet arkadaşlar, beşinci turumuz son turumuz. Elçin, Elçin üç, ablam iki, Elçin üç. Yani e, bu turda Elçin kazanırsa Elçin kazanıyor bu oyunumuzu. Ablam kazanıyor, kazanırsa eşitlenecek ve bir, bir sonraki videoda devam edeceğiz. Şimdi kaybedene yarınki videomuzda cezasını vereceğiz arkadaşlar. Bir dakika biraz bekleyelim, onlar da beklesinler. Evet arkadaşlar, şimdi geçebiliriz. Ay geç, geçemeyiz. Biraz bu turumuz biraz tehlikeli.
Ne yapıyorsun?
Sanki bir şey bize katıyor.
Yok yok öyle bir şey.
Cif yok değil mi?
Düzenbazlık yok.
<laughs> Elçin de cip kattılar mı acaba içine diyor.
Tamam. Abla şimdi seçebilirsin.
Ay.
Ben üç demek istiyorum.
Aa!
Korkuyorum. Ay.
Abla dikkatli ol galiba.
Ay. Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Abla ne oldu? Kötü müsün? İyi misin kötü müsün söyle bana.
Sirke mi bu?
Sirke değil.
Allah.
Sirke değil. Ay.
Allah'ım Allah'ım.
Limon suyu mu bu?
Hayır.
Karışım mı peki?
Doğru bildin, karışım.
Ee,
Şimdi karıştıralım karışımımızı.
midem çok kötü bulandı.
Elçin şimdi sıra sende.
İ, dur. İki.
Hı?
İki.
Tamam. İkimizi yapıyoruz. Beş dakika. İki, bir. Ay! Karışır mı bu? Evet.
Çok kötü değil mi?
Aha. Siz bunu neyle karıştırdınız? Gözlerimizi açabilir miyiz?
Bence son bir tur daha ekleyebilirsiniz.
Bence son bir tur daha. Bu sefer iki şeylerimiz kaldı. Şimdi videomuzu...
Siz de tadına bakacaksınız videodan sonra üçünüz de.
Ben baktım baktım. Öleceğim.
Hadi.
Evet abla söyle sayını.
Sayım, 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 sayım. İki. Yine kötü bir şey değildir inşallah.
Kötü bir şeydir inşallah.
Bu buz gibi bir şey.
Abla iç hadi.
Ee, karışım mı bu?
Evet. Evet Elçin.
Ay.
Ben üç diyorum.
Karışım bu. <laughs> Evet.
Bunların hepsi mi karışım?
Allah aşkına verden.
Bilmiyorum. Abla hadi sana bu birkaç kere daha yapıyoruz hadi.
Ee, üç dedim, iki dedim, bir demek istiyorum.
Hı?
Bir. Yine mi kötü bir şey?
Bilmiyorum. Orası sana kalmış.
Niye iki pipet var bunda?
Çünkü iki biberdi o.
<laughs>
İkisinden de istiyor.
Ya hadi abla iç.
Çok kötü bir şey kesin.
Evet çok kötü bir şey.
Iıı, karışım.
<laughs> Evet.
Iı. Peçete verir misiniz?
Elçi sıra sende.
Üç diyorum.
Ne olur.
Birbirine uyan da bir şey oldu.
Karışım. <laughs> Ay.
Ne yaptın Vedat? Sen bize hep aynı şeyi mi veriyorsun?
Yo, şansımız öyle geliyor abla.
Yok, ben bunu üç kere yedim.
Abla.
Ne?
Ne istiyorsun?
Ben dört, beş.
Ne?
Üç olsun.
Üç mü?
Evet.
Bu.
Neden? Ne tercih? Sen hep birini, hep, ya sen hep hepsini, hepsini aynı mı veriyorsun?
Bu da buz gibi bir şey. Ay yine aynı.
Yo.
<laughs> Meterdi.
Karıştırıyorum, aynısı çıkıyor hepsi de.
Karışım.
Evet. İyi ben oturayım.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi.
<laughs>
Evet şimdi Elçi sıra sende.
Üç.
Limonata.
Sessiz olun.
Doğru. Şimdi ablamda sıra.
Allah. Hangisinde güzel bir şey var Mehmet Erkin?
Bence bir de var.
Sen bir de dediysen biri seçmeyeceğim. Ee, ben iki demek istiyorum. Ya yine mi bu ya?
<laughs> Bana inanma, bana inanma.
Allah iç çabuk.
İç. Hadi iç.
Iy, karışım.
Evet doğru.
Bir
Açabilirsiniz.
Açıyorum gözümü.
Hayır açmayın, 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 bir şey yapacağım.
Açma, bekle.
Gözümüzü açabilir miyiz? Evet arkadaşlar, şimdi burada oyunu bitiriyoruz ama önce gözlerinizi açmayın. Bir tane güzel bir içeceğimiz vardı, onu içebilirsiniz.
Yok, almayalım biz.
Evet için ama bakın bu ödül.
Yok ben bunu içmem.
İçin, için.
Yok, ben de içmem.
Karışım bu.
İç.
İçmeyiz biz.
Tamam, tamam bunu iç o zaman.
Karışım. Bakayım.
Ben onu içerim.
<laughs> Ben bunu da içmeyeceğim.
Galiba. Bakayım. Evet, yok bu mu? Ne yapayım?
Şunu içebilirsiniz şimdi onu.
Bakalım bu mu?
Evet, karışımı değiştirdim.
Ay yok ben onu içmeyeceğim.
İçinde ayran olan bu. Ayranlı olanı getirdim.
İç onu bakayım. Güzelse bana da ver.
Ben içmeyeceğim. Bu karışım gibi kokuyor.
Tamam. Ayranlı olanı için o zaman.
<laughs> Bu ayran falan değil, karışım bu.
Limon da bu, limon da.
Beni kandıramazsın. Bak tam burada üç tane pipet var.
Açıyorum gözlerimi.
Açın açın. Bu ne karışımıydı biliyor musun? Sirke. Sonra bunun adı neydi ya?
Nar ekşisi.
Nar ekşisi bir de ayran karışımıydı.
Nar ekşisi mi?
Bakın sizin için beyaz kahve yaptım. Hiç güzel değil.
Bunun içinde ne var Allah aşkına?
Bunlar var işte.
Özel karışım yaptım sihirli annemden kalma.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
İğrenç hepsi.
Bu videomuz bitti. Bir dahaki videomuzda ablamın cezası da gelecek.
Ama kazanan ben değilim.
Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ha, kanalımızın adını söyleyelim. Üç Kardeşim Maceraları. Görüşürüz.